Şimdi bu ne? Buzlu bardak. Bardağa bakar mısın? Nasıl, çok güzel değil mi? Kaç para? yirmi T L. Bak şimdi. Bu ne? Narlı soda bildiğimiz. Şimdi bu neydi? Narlı soda değil mi? Bak şimdi inceye bak. Görüyor musun? Gümüş tozu. Görüyor musun bak. Şimdi ne oldu? Galaxy Purple. Wow. Şimdi kaç para? üç yüz T L. Neden? Bak. Bu yüzden. Bitti mi? Bitmedi. Galaxy Purple limonsuz olur mu? Olmaz. Of. Mor pipet. Şimdi kaç para? üç yüz yirmi T L. Bak şimdi şu güzelliğe bak. Görüyor musun? Kuş. Mor çiçek. Olmazsa olmaz suyumuz. Neydi bu? Narlı, pardon. Galaxy Purple. Şimdi kaç para? dört yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi.
أنا لحبيبي وحبيبي إلي يا عصفورة بيضة.
Şimdi kaç para? beş yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Neden? Bu ne? Hava parası. altı yüz T L. Bir dakika. Hadi beş yüz elli T L indirim yaptım. Afiyet olsun.